Demin bağlandığımızda ses yok dediniz. Dur alalım onu. Dur alalım onu. Dur alalım onu. Dur. Dur. BulMy. Gel buraya. Buraya gel. Gel. Merhaba arkadaşlar. Ses geliyor mu? Ay, gel böyle. Gel böyle. Gel. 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 Ne olur siz değişseniz. Çok sağ olun. Hayır. Hayır. Böyle. Böyle. Yürü. Bak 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 bak. Beni devirecek. Bak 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 bak. Deli. Deli seni. Ne yapıyorsun sen öyle? He? Yürü bakayım. Yürü. Gel. Dur. Aman burası da kapalıymış ya. Öf. Ses geliyor mu arkadaşlar? Sesimi duyabiliyor musunuz? Demin bağlanmıştık. Ses yok dediler. Tekrar çıktık. Ay şu salkım çiçeklerinin güzelliğine bakın. Bahçeye bakın ya. Harika. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bekle. Gel. Gel. Ne kadar güzel. Bayıldım. Gel buraya. Bayıldım, bayıldım. Şu güzelliğe bakın ya. Ay leylak gibi hepsi. Harika. Hadi gel. Gel bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Ses geliyor mu arkadaşlar? Demin ses gelmiyor dediniz. Çıktım yayında. Dur. Dur. Ay hadi attık. Attık tuvaletini de. Arkadaşlar ses geliyor mu? Gel. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Gel. Gel. Burada bir şey yok. Blumi'nin kanalındayız. Gel buraya. Buraya gel. Selam, hoş geldin canım. Rafael, hoş geldin yavrum. Arkadaşlar abone olmanızı önemli rica ediyoruz. Buraya gel. Şşt, buraya gel, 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 gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Şu çiçeklerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Bakın, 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 bakın. Bahçeye bakın. Ay ne kadar güzel, ne kadar insanın ruhu açılıyor. Arkadaşlar abone olmayanlar varsa kanalımıza lütfen abone olsunlar. Like'larınızı bekliyoruz. Selam Rafael, selam. Duyuyor musun beni Rafael'cim? Abone olmayan arkadaşlar destek bekliyoruz. beş yüz abone olmamız gerekliymiş. üç bin saatte izlenme. Saati yaparız da abonelik çok önemli. Arkadaşlar. Hoş geldiniz hepiniz. Tek tek isim saymıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizi izliyorsunuz. Biz sizler için geliyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Ay eyvah eyvah, bakın orada da var. Görüyor musunuz? İki tane birden kukur cinsi. Bu görmesin. Gördü mü yandık. Bugün istila olmuş her tarafta. Gel buraya, gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Allah Allah. Eyvah. Eyvah. BulMy yattı, onları bekliyor BulMy. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Hayır. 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 BulMy. Yoruyorsun ama beni BulMy. Aa, kızıyorum ama. Nedir bu kudurma hali ya? Azdın mı? Ne oldu? Köpeğimin adı BulMy, kanalın adı. Lehçe'de kırmızı erik demektir. Labrador'dur canım kendisi. Has Labrador'dur. Polonya'da dünyaya geldi. Bir aylıktan beri de Türkiye'de. Şu anda biz bakıyoruz. Takribi on yaşında, iki bin on beş doğumlu. Buraya gel. Hayır. iki bin on beş doğumlu. Şimdi burayı bir ziyaret ediyor.
Çıktık. Herkes de işte bu saatte çıkınca kötü oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oluyor. Gel, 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 gel çıkalım. Gel, gel, gel. Heh, aferin yavrum benim. Aferin canım. Arkadaşlar abone değilseniz lütfen gel buraya. Araba geliyor kanalımıza. Lütfen abone olmanızı önemli rica ediyoruz. elli kere söylemeyeyim. Bu size maddi ve manevi bir külfet getirmeyecektir arkadaşlar. Like'larınızı bekliyoruz. Meltemcim BulMy adı BulMy. Kırmızı erik. Anladın mı? Kanal BulMy altı yüz seksen bir zaten. Gel buraya. Buraya gel. Yeni gelen arkadaşlar iyi ki geldiniz. İyi ki varsınız hepiniz. Bize destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Gel, burada bir şey yok. Gel oğlum. Teşekkür ederim yavrum. Sizler de çok güzelsiniz. Çok iyisiniz. Bize destek verdiğiniz için hepinizin ne kadar teşekkür etsek azdır. Ama ben de size sahip olmak isteyip de olamadığınız yani güzel bir köpek. Ee, onunla baş başa bırakıyorum. Böyle size işte siz gezdiriyormuş gibi hayal edin arkadaşlar. Gel bakalım. Gel. Like'lar ikide kalmış arkadaşlar. Like'larınız hızlı hızlı böyle davet edin arkadaşlarınızı. Başka nickleriniz varsa onlarla da girin lütfen, katılın. Destek yapın bize, destek. Tabakhaneye ne yetiştireceğim BulMy? He? Hasta hasta beni koşturuyorsun oğlum. Salamıyorsun ki köpeği. Hani bir enerjisini atsın, koşsun. Bir bakıyorsun aniden birisi çıkabiliyor.
dört olmuş like'lar. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim. Bu arada da sol dizim böyle öyle bir ağrıyor ki size anlatamam. Ters hareket yaptırıyor bana, koşturuyor beni. Ondan sonra ben kolum sakatlanıyor. İki kere de onun yüzünden düştüm. Vallahi omzum kırılıyor sandım arkadaşlar. Çok zor zapt etmek. Küçük fino köpekleri gibi değil bunlar. Kızım da yani seçe seçe bunu seçmiş. İnsan azmanı gibi. Ay ama çok tatlıdır kendisi. Çok çok sevecendir. İyi ki de benim köpeğim BulMy olmuş ya. Vallahi hayatımda ilk defa köpek besledik. Gel kedilerimiz oldu, civcivlerimiz, tavuklarımız oldu da ilk defa kuşumuz oldu, balığımız oldu. Ondan sonra hatta konuşan balığımız vardı. Onu da kaybettik geçenlerde Mart ayı içinde. Ona da çok üzüldüm. Yani bir şeye bağlandım mı kaybettiğin zaman çok acı oluyor arkadaşlar. Açık söylemek gerekirse insan çok üzülüyor. O yüzden ben neyi çok sevdiysem onu kaybederim. O sebepten fazla sevmiyorum. Gel. Gel. Gel bakalım anneciğim. Gel. on bir kişiye çıkmışız. Like dörtte kalmış. Abone değilseniz lütfen abone olun. Like'lar yükselsin. Biliyorsunuz bizlere saat verirken kanalın hızına bakıyorlar. Bu da çok önemli. Mesela bugün e, ayın otuzu itibariyle on dört saat yapmışız. on dört saati eklemişlerdi bugün. Gel bakalım. Hadi gel. Dur. Dur bakalım. Bekle beni. Bekle beni. Bekle anne. Bilemiyor, orada bir şey yok. Orada yenecek bir şey yok. Sen evde şimdi mamanı yedin, sokağa çıktın. Öyle değil mi? Ne buldun da yiyorsun sen ya? Hadi gel. Buraya gel. BulMy. Hayır BulMy. Hayır. Buraya gel. BulMy orada bir şey yok. BulMy. Buraya gel. Hadi bakayım. Sokakta beni böyle bağırttırıyorsun ya. Of. Vallahi billahi ya. Gel. Yemin ederim. Neredeyse otuz kilo verdim ben ya. Hakikaten çok zor. Hadi gel. Gel.
Sabah akşam bazen günde üç kere tempolu yürüyüş. Diyetisyene hiç gerek yok. Ne gerek var diyetisyene? Alın bir tane hayca. Hem sevaba girersiniz hem ona sahiplenirsiniz. Ondan sonra hem de kilo verirsiniz. Oldum bir genç kız gibi, manken gibi. Ya arkadaşlar. Gençliğimde bir sene hiç unutmuyorum. Elma yedim bir sene. Bir senede on üç kilo verdim. O zaman böyle aman canım bir tatlılar başladı mı? Ansiklopediden ta- tatlı tarifleri yapıyorum. Ondan sonra yemek tariflerine bakıyorum. Halama dedim ki hala, onlar da misafirdim, Beyoğlu'nda oturuyorlardı. Ben dedim tatlısızlıktan ölüyorum. Hiç unutmuyorum, Allah rahmet eylesin. Çıktık Beyoğlu'na, Şam baba tatlısı, baba tatlısı, o tatlı, bu tatlı. Ben ye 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 ye. Ondan sonra ben bir ayda yemin ediyorum o bir yıl acı çekip sırf elma ile beslenip bir yılda on üç kilo veren o on üç kiloyu bir ayda geri aldım, biliyor musunuz? Onun için o tür diyetler hiç iyi bir şey değil. Hareket. En önemli şey hareket. Blami, yemin ederim Ukrayna'nın serseri mayını gibi bir o tarafa gidiyorsun bir bu tarafa gidiyorsun ya. Arkadaşlar lütfen abone olursanız çok sevinirim. Aboneliğinizi bekliyorum. Gel. Like'larınızı bekliyorum. Like beş olmuş. Şu anda bizi sekiz kişi, biraz evvel on bir kişi izliyordu. Şöyle bir dolsun ya. Geçenlerde bir yayın yaptım. Yemin ederim dokuz yüz bir kişi girmiş çıkmış. Şöyle bir do-, dolsun bu yayın ya. BulMy bunların en güzelini hak ediyor ya. Aa, niye böyle zayıf oldu bu yayınlar bilmiyorum. Gel, gel. Gel annem benim. Burada da kocaman bir tane ağaç vardı, onu da kesmişler. Gel, gel. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım.
Ben evden çıktım. Sen bizim oradaki. Sen orada dur, yürüme.
Arkadaşlar izleyenler düştü. Yemek vakti mi acaba? Yanlış bir zamanda mı açtık biz bu yayını? Neden böyle oldu? Gel. Şşt, gel buraya. Ot yemek yok, gel buraya. Başın mı ağrıyor senin? Karnın mı ağrıyor? Hı? Oh. Gel anneciğim.
Yaxshi bo'ldi, хотя бы sen bu yoqqa o'tirib tursang, men har yoqqa o'tirar edim, besh oltisiman, har yoqqa o'tirar edim.
Bu pankartı görüyor musunuz? Kaç aydır bu pankart mahallemizin diyor bütün haycanları diyor kedi ve köpekler sahiplidir demiş. Muhtarımız asmış. Ne kadar güzel, duyarlı bir muhtarımız var. Hadi gel. Hadi gidelim evimize. Hadi gidelim evimize oğlum. Haydi. Üşüttün mü? Ne yaptın sen de Bulemiye? Başın mı ağrıyor oğlum? Salgın sana da mı geçti? Arkadaşlar çok salgın var. Çok dikkat edin. Bu arada duydunuz mu Kocaeli'nde bir dönerci yüzünden altı yüz küsür kişi, altı yüz kırk sekiz kişi galiba. İkisi entübe edilmiş, zehirlenmişler. Şu sıralar pek tavuğa şey yapmayın çocuğum. Çok dikkatli olun. Salmonella bakteri var ya. Aman o olmasın yani, insanlar neler çekmişler. Allah korusun inşallah. Gel buradan gidiyoruz, ölen mölen olmasın. Gel. Gel, yanlış yoldasın. Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum, gel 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 gel. Martılar da buralarda. Ay. Ay arkadaşlar. Of. Gel bakalım çocuğum. Gel bakalım yavrum. Gel. İnsan tek yaşayınca da ne fena değil mi? Eskiden kaç çeşit yemek yapardık. Şimdi üşeniyorsun, yemek de yapmıyorsun. Zoruna gidiyor tek başına.
Velhasıl annenizin, babanızın, eşinizin, artık arkadaşınızın hepsinin kıymetini bilin arkadaşlar. Çocuğunuzun, evli olan izleyen varsa kıymetini bilin. Tek başına kalınca hayat çok zor. Gerçekten. Çok zor. Hadi gel. BulMy. Hi BulMy, hi, hi. Bakalım bir gün beni düşüreceksin ama ne zaman? Az kaldı. Ay. Like'larınızı bekliyorum. İnşallah şöyle bir baktığımda on kişi abone olmuştur. Yeni arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bulami'nin hikayeleri. Öyle söyleyeyim. Geziniyoruz. Bu akşam cümbüşü size izletemeyeceğiz. Erken çıktık. Gel, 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 hadi. Gel. Gel. Buraya gel. BulMy. Like yedide kaldı arkadaşlar. Haydi bir gayret. Gel. Orada bir şey yok. Bir gayret. Bekliyoruz sizi. Gel. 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 Burada. Gel. Gel. Hadi yürü. Şaşırdım kendim. Haydi arkadaşlar. Hadi gel. Hadi gel. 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 Hadi canım, hadi canım, hadi canım. Bak şurada da ne güzel kedicik var. Gel bakalım kedicik. Bak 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 bak. Bak bak bak. Burada da Beşiktaş. Kedicik. Gel. Gel. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınımıza. Lütfen yeni arkadaşlar like'larınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmanızı önemli rica ediyorum. Destek olun. Hadi gel. Gel. Gel bakalım. Gel.
Gel. Yine kemik mi buldun? Ha? Kemik mi yiyorsun? Kırt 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 kırt. Gel, araba geliyor, gel. Köpekler niye acaba bu kadar kemik seviyorlar? Gel buraya, oradan çık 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 çık. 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 Çık bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Kedicikler. Sıra sıra dizilmişler. Gel bakalım.
Bak ben senin maruz kaldığım
Gel. Gel oğlum.
ben sevdiğim çocuk. Ee, yani insanların böyle insandan kaçmayan bir çocuk normal. Ee, burada bir arkadaşımız
Gel. Hadi gel. Gel.
Evet ama şimdi tabii tabii. Ben onlar gitti aldım. Hadi bir bak. Ben de
Hadi gel. Gel böyle gidiyoruz. Onlar gidiyor. Gel. Gel anneciğim. Gel. Kalk. Gel. Gel. BulMy. BulMy. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi. Haydi oğlum. Gel. Gel. Gel bakalım. Haydi oğlum. Koş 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 koş. Koş. Yeni gelen arkadaşlar, aramıza katılanlar. Like'larınızı, abonelik. Lütfen kaydolun. Gel. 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 Az kaldı, evimize doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Bu saate kadar bizi izlediniz. Kanalımızı sağ olun. Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Belki korkar.
Yok yok, bende de var iki tane.
Çok özür, koku aldı demek ki.
Onları
Gel, tamam yavrum. Anneciğim. Annem benim, gel, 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 gel. Teşekkür ederiz, sağ ol canım. Gel oğlum. Buraya gel. Hay Allah. BulMy. Şşş, gel buraya, sağ ol yavrum. Hadi gel. <laughs> İyi akşamlar.
İnsanlar.
Sağ ol.
Gel bakalım. Gel, gel, gel. Haydi BulMy. Hay BulMy, hay. Hay. Hoş mami BulMy. Hay. Ay. Vallahi yorulduk. Şimdi ben iki saat kıpırdayamayacak haldeyim şu anda. Hadi oğlum. Haydi. Bluş. Oh. Gel. Gel gel gel, orada işimiz yok. Koş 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 koş. Burada da bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Koymamışlar, koymamışlar. Gel. Ay. Mahallenin muhtarı. Az kaldı. Arkadaşlar. Evimize doğru yol alıyoruz. Gel. Şimdi size bahçede bir şey göstereceğim. Bakalım ona ne diyeceksiniz. Gel. Haydi gel. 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 Bakın şurada bir delik var, görüyor musunuz? Bu delik nedir sizce? Bizim bahçemizde köstebek var arkadaşlar. Orayı deliyor, dışarı çıkıyor. Ben canlı canlı gördüm kendisini. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel. Ay. Gel bakalım. Yavaş yavaş evimize geldik arkadaşlar. Yoruldun mu BulMy sen de? Ha? Yoruldun mu anneciğim? Hadi bakalım. Şimdi ayaklarını yıkayacağız onun. Ağzını burnunu yıkayacağız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşça kalın.